Game Club'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün hep birlikte War Thunder birinci bölümü oynayacağız. Ee, yanımda Batuhan var.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan.
Sus lan. Şimdi birinci bölümü yükledim.
<laughs>
Ama ne oldu? Telif geldi. Ben ne yaptım?
Savaş.
Sildim. Hadi hazır de.
Hadi savaş hadi.
Ben de savaşacağım.
Hazır dedim.
Savaş. Sen hazır diyeceksin, ben savaş diyeceğim.
Dedim.
Tamam. Ben de hazır savaş dedim.
<laughs> Video kaç dakika olacak?
Bir on beş dakika falan çekeriz.
Tamam, ben sadece
Zaten bir el on beş dakika sürecek.
o kadar sürer mi?
Sürüyor ya.
Of, ses çıkabilir.
Ya tık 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 diye sesler geliyor.
Aynen. Sesim geliyor değil mi?
Geliyor geliyor. Arkada da televizyon açık ya.
Ha,
Yarın bize gelsene kanka.
bakarım. Ben bombardıman aldım.
Ben de bombardıman alacağım.
Bir şey deneyelim mi Oğuz?
Ne? Üstüme binmeye çalışacaksın değil mi?
Hayır kanka, hiç kimse denemedi bunu.
Oğlum çarpıyoruz oğlum birbirimize.
Çok yavaşlayacağız.
Tamam hadi. Deneyek mi? Ama uçak gidecek ya. S'ye bas.
Basıyorum. Neredesin?
Ben mi? Buradayım. Kör değilsen görürsün.
Arkamda mısın?
Hayır. Dur bakayım, neredesin sen? Ben seni... Ha tamam tamam bak. Bak bak buradayım buradayım bak, sağındayım. C'ye bas da etrafa bak.
Aa, C ile öyle bir şey mi yapıyorsun?
Evet.
Yavaşla iyice.
S'ye basıyorum.
Ben senin üstüne çıkacağım ya, biraz yukarıya çık.
Oğlum S'ye bassam da yavaşlamıyor bu. Üst üste mi gideceğiz şimdi? Ne yapacağız?
Evet, onu deneyeceğiz de.
Çabuk hızlan. Oha yavaş gel lan hayvan. Basayım mı ben de? Lan yavaş!
Hayır hayır.
<laughs> Ya sen düz git.
Çarpmadım. Yok.
Aaaa!
Adam mı vuruyor? <laughs> Öldü mü? Oğuz. Gavat.
Beni öldüren çocuk kimdi lan?
<laughs> Plakasını almayı unuttum.
Bunun anasını. Tövbe estağfurullah tövbe ya.
Şey miydi? Bizim takımdan mıydı?
Değildi. Karşı takımdandı.
Gavat bana sıkıyor. Adını buldum. Ağzına sıçtım. Sen bizim Oğuz'a mı yavşadın? Oğuz'a kaydı en son. İşte.
Amına kodum çocuğu ya.
Oğuz.
Ne var?
Sesin az geliyor.
Ya konuşmuyorum Gavat. Sen hadi düz git bir yere doğru, ben şey yapacağım, üstüne bineceğim.
Hadi yavaşlıyorum.
Dur dur dur, şu karşıdan şey geliyor. Uçak geliyor.
Tamam sen yavaş. Dikkat et, kafa kafaya girme. Dikkat et diyorum lan.
Yavaşladım ben.
Dur sen düz gitmeye çalış. Ben de üstüne çıkacağım.
Hızlı gel.
Geliyorum, bastım geliyorum.
Biraz <laughs> yavaş gel.
C'ye bas da etrafına bak, beni gör. Lan alçalma gavat.
Bakıyorum canım benim. Alçalmıyorum lan.
Ben mi ya hızlıyım ya?
Sen hızlısın Gavat.
Allah çarpacağız. Yavaşlayamadım ya. Altıma gel.
Geliyorum. Sen yavaşla ben geleyim.
Tamam ben yavaşım, sen hadi hızlan.
Aslında daha büyük uçak olacak, öyle olacak. Bu çok büyük değil.
Hadi hızlan sen.
Hızlandım bayağı.
Heh, dur gel öyle.
Şimdi yavaş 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 yavaş.
La! <laughs> Tamam vazgeçtim ben ya.
<laughs> Aynen vazgeç yürüyün.
<laughs> Yürü yürü.
Dalalım adamları.
Salakların bombardımanlarına dalalım.
Ben de bu, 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 bombardıman var.
Kontrol tuşuna bassana. C T R L.
Kontrol hangisi yani?
Lan çarpacaksın.
Uhu, Oğuz yan yana gidiyoruz.
C T R L'ye bassana.
<laughs> Basıyorum.
Ne oluyor? Roket yok yazması lazım altta.
Hiçbir şey.
Lan geri zekalı çarpacaksın bana.
Ha aynen. <laughs>
<laughs>
Neredesin Gavat?
Üstündeyim gavat.
Ben saldırıyorum.
Geliyorum. Sana çarpacağım dur.
Ya adamlar kazan, bizim adamlar kazanıyor ya. Biz bir şey yapmasak da.
Dur dur çarpacağım sana dur.
Yapma Gavat. Dur.
Yaklaşıyorum. Ateş edeyim şöyle arkadan. Yürü bunların bombardımanlarını patlatalım. Ha şurada bombardımanlar.
Allah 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 Allah.
Benim o. Evet benim. Evet ben patlattım.
Neredesin Gavat? Öldün mü?
Uuu, hayır ölmedim.
Ha.
Ben öldürmüyorum lan. Ula vuruyorlar beni.
Allah ölüyorum. Çakılacağım.
Lan salak çarpıyordun. Aa!
Oo. Behlül geliyorum. Behlül.
Arkamdan a-, a-, şey geliyor, uçak geliyor. Kanka beni kurtaracak mı?
Aynen. Kurtarıyorum. Dı, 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 dı. Vuruyorum adamı. Ben de vuruluyorum ama.
Dur bakayım bir dakika. Sen neredesin? Evet senin arkanda alt üstünde de şey var, uçak gibi var.
Aa onu öldürdüler. Seni takip edeni öldürdü birisi.
Tamam ben zaten hızımı kestim, adam uçtu gitti öne doğru. Allah!
Aha, kazandık.
N- ne oluyor dedim lan bir ara.
Yere iniş yapacaktım. İnşallah çakıl.
Daha beş dakika oldu video.
He?
Daha altı dakika oldu video.
Tamam tamam, iki el daha atarız o zaman.
Aynen. <sighs>
altı, on, on iki, on sekiz dakika bir şey olur.
Oo, sonuncu olmuşsun.
Oğlum ben daha görem. Oğlum ben hiçbir şey öldürmedik ki salak. Senin yüzünden öldüm zaten ben bir kere.
<laughs> Hazır dedim hadi.
Dur.
Tank çok uzun sürmez. Tank yapalım da.
Ya çok uzun sürüyor ya.
Çok uzun sürüyor.
Savaş diyorum.
Belki yarın yaparız. Atarsın.
Ya atarım.
Belki.
Ya oğlum yarın bize gel.
Bilemiyorum. Videoda konuşmayalım. Sonra konuşuruz.
Sonra konuşuruz tamam mı?
Ha başladı.
Çocukların yanında olmaz.
Aynen. Oo yeni harita.
Değil mi karıcığım?
Harita değiştiriyoruz.
Harita değişik. Değişiksin sen. Senin gibi bir harita. Uuu, dağların arası. Bu arada gerçekten de dağların arasından geçeceğiz.
Oğuz iki dağın arasında buluşalım. Anladın?
Olur.
Sen iki dağın ortasında ol. Ben de böyle büyük bir çubuk olarak gireyim. Neyse ayrı.
Mal mal konuşmayı bırakırsan sevinirim.
Evet ben doğdum.
Ben doğ sen doğuyorsun yani. Şu, şu yaşına gelmişsin doğuyorsun daha. Heh tamam, ben de spawn oldum. Ben spawn oldum.
Yavaşlıyorum. Neredesin?
Ben gideceğim şu bombardıman yer bomba bomba bırakacağım tamam.
Oğuzhan'ın yanına gidiyorum.
Sakın şey yapma, çarpma. Ben ben üstüne ge- geçeceğim.
Yavaş.
Se hızlan birazcık.
Neredesin? Neredesin?
Ya ben seni görüyorum, sen merak etme. Oha çok uzaktasın benden. yetmiş bir kilometre var aramızda.
Yavaşladım. Yavaşladım.
Tamam vazgeç oğlum, sen hızlan benim ben bak beni görüyor musun?
Oha Galat yandan gidiyormuş.
Heh, yaklaş bana doğru.
Direkt sana dalmaya geliyorum falan.
Dalma bana. Ben şu şeylere.
V'den daha güzel ateş ediliyor bence. Aynen bombardıman var değil mi sende?
Evet sen de.
Bende de. Sen oradakileri mi alacaksın?
Evet onların hepsine ben bomba bırakayım.
Fa Bilmem neleri kapat diyor bende.
Ne?
F Flarpları kapat diyordu ha. O ne lan? Flarp. Flarp flop.
Oo üç dört tane bıraktım kanka.
Kanka ben de bırakacağım şimdi.
Şu anda düşüyor oraya. Hadi bakalım.
<laughs>
Kaç tane patlayacak. Heh düştü düştü. Pek bir şey olmadı ya.
Ben açılı bıraktım. Oo.
Aa bombam bitti. İşgale gidiyorum şu anda.
Yükleniyor. Aha vurdum. İmha ettim.
La ya kim vuruyor yine beni ya?
O aşağıdakiler vuruyor. Ona çok yaklaşma. Onların base'i orası.
Tamam ben onları öldürmeye gidiyorum şu anda.
Ne öldürürsün?
Salak onlar kolay oluyor.
Patlamıyor, çakılacağım. Ha, patladı lan.
Oğuz biz burayı alırız lan ikimiz.
Uf, çok fena sesler çıkıyor.
Cu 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 diye değil mi?
Hayır hayır.
Cu.
Aynen aynen. Cıı yapıyor böyle. Çok güzel sesler. Ya benim bombam bitti ya.
Benim de. Oğuz biz burayı alırız kanka.
Aynen öyle.
Oo bana vuruyorlar.
Bana vuruyorlar.
Bombam yine aktif.
Benim bomba bom geçerli uçak açısından. Ha.
Aa imha ettim. Çok az kaldı.
Ha tamam lan, tamam geldi, benim bombam da geldi.
Bir süre sonra doluyor.
Evet, şimdi fark ettim ben.
Oğuz çok az kaldı. Alabiliriz biz burayı.
Hı hı.
Ben iniyorum. iniş yapıyorum.
Yapma lan manyak. Kocaman uçakla sen nasıl iniş yapıyorsun bu arada? Uf, vurdum lan. Oğlum çok güzel ses efektleri var lan.
Şşş. Kalkamıyorum. Aa uçaktan ayrılıyor ya. Şansıma sıçayım.
Allah! Benim bir motorum yanıyor.
Aa,
Görüyor musun?
adam geldi. Biz oraya gidiyoruz Oğuz. Bir daha gidelim. Çok az şeyleri kaldı oranın.
Allah, benim uçağın kanadı yanıyor.
Ben ö- Eyvah.
Ya sus lütfen.
Yandı. Tamam.
Aa kulak! Kulak nereden çıktı? Kanat. Kanadım kırıldı. Kulak nereden çıktı ya?
Oğuz, Oğuzhan'ın kulağı koptu arkadaşlar.
Ya ya çakıldım. Çakıldım ya.
Uhu. Hadi bekliyorum seni. Hızı azalt.
Dur di ikinci büyük uçağımı alayım da.
Ben hızı azalttım, bekliyorum.
Sen ikinci büyük uçağını mı aldın?
Yo bende bir tane büyük uçak var.
Ha.
Bende iki tane vardı normalde, onu kullanmıyorum.
Kullansaydın ya. Ben
Ben büyük uçakları sevmiyorum kanka.
kanka şey bu. Bombardıman uçağı iki tane.
Yok.
Oo bak bunlar.
Neredesin?
Ben mi yukarıdayım?
Ah geliyorum.
Şöyle aşağıya bakayım. Ana hızı azalt diyor bana. Hızı azaltmayacağım. dört yüzde gidiyorum şu anda.
Oğuz bak. Ters gidiyorum.
Bana ne?
Aa adam.
dört yüz seksen dokuz, dört yüz seksen sekiz, dört yüz seksen.
Adam mı dalsam ben? Kanka yine aynı yere gidelim mi?
Ha? Gidiyorum ben şu an.
Biz orayı alırız.
Oraya gidiyorum oğlum ben. Ama şuralarda şeyler var ya.
Neredesin? Üstümdesin.
Arabalar var. Şunlara mı girsek ki?
Neredesin ki? Haritada gözüküyorsun, zor gözüküyor. Üstümdesin ya.
Üstünde mi?
Evet.
Ben altlara indim oğlum.
Yanımda mısın? Neredesin? C'ye basıp bakacağım. C'ye basıyorum, bir yerde yoksun.
Aa, şeylere saldırıyoruz değil mi?
Hmm. Bir dakika, ben onlara giriş yapmadım şu anda da.
Arabalara.
Bombardıman uçağımla gidiyorum şu anda aşağıya doğru.
Ben de yardırıyorum.
Ha gördüm. Oha, beni geçmiş.
Allah. Sen neredesin?
Ben mi?
Ciu!
Oo, Oo ağızlarına sıçtım.
Aha kanadım koptu. Yanından geçtim, kanadım koptu.
İyi bok yedin. Bombam tükendi.
Öldüm. Bomba mı tükendi? Yanda yazıyor, bomb yazıyor. O saniye veriyor. Dakika.
Nerede?
Bomb yazıyor yanda, bomb.
Oha!
B M B.
Ağzıma sıçıldı.
Öldün mü?
Ağzıma sıçıldı. Yanıyorum, yanıyorum.
Öldün demek.
Hayır, yanıyorum sadece.
Ama öleceksin.
Suya değsem ne olur?
Öleceksin.
Sönerim herhalde, değil mi?
İnşallah.
Bomb nerede ya? Bomb nerede yazıyor? Aa! Kanadım koptu.
Uçamadım anne.
Ya Allah. <laughs>
on üç dakika oldu.
Tamam olsun.
Bu el bitsin. Tamamdır.
Bu elde bitsin yeter yani. İki el yani, daha ne istiyorsunuz yani? Birinci bölüme telif gelmeseydi.
Hu, adam vuruyor. Huça. Haça. Huh. Vuruyor. Vurma. Ağzına sıçayım onu.
Ağzına vuruyorlar. Çıkarttılar, ağızlarına vuruyorlar. Allah Allah. <laughs> Fury M K ikiyi alıyorum kanka.
Huri M K.
Mık. Fury Mak.
Skill kurunu oynuyordun en son sen.
Kanka hadi basıyoruz.
Neredesin?
Bunların bu topçu birliklerine çakış yapmaya.
Nerede?
Yok lan, arabalarına dalalım bu sefer.
Hayır, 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 hayır.
Roket de yapabilsek lan, keşke roket de atabilsek.
Oğuz.
Hı.
Beni seviyor musun?
Evet bebeğim.
Yanına geliyorum. Birlikte öleceğiz.
Siktir lan.
Oğuz.
Neredesin lan?
Sıkı bir çarpışmaya hazır ol. Yandan gireceğim sana.
<laughs> Yakalarsan gir.
Çok az kaldı. Gitgide hızlanıyorum ben.
Şuradaki uçağa yaklaşıyorum ama.
Sen de yollarımız kesişsin bebeğim. <laughs> Aynen o uçağa ben de yaklaşıyorum. Adam vuruyor. Mayday, mayday. Ağzıma sıçtı.
Ağzına mı sıçtı?
Evet.
Oo. Çok zekisin.
Son uçağım kanka. Son uçağım. Senin.
Bilmem. Benim de sonuç.
Öldün mü?
We are the channel. Motorum durdu.
Öldün.
Hayır, ölmedim.
Öleceğim.
Ölmeyeceğim. Kanatlarım delik deşik oldu. Uçaktan ayrıl. Evet. Uh, son anda. Son anda. Evet. Görevi bitir.
Bitti mi senin?
Evet.
Zaten on beş dakikada olmuştu Oğuz.
Oldu mu?
Evet.
Tam. on beş sıfır sıfır sıfır.
Hayır.
Kaç dakika?
Şu an on altıya girmek üzereyiz. Kapatma yapmazsan on yedi on sekiz olacak.
Bilmiyorum artık. Neyse, bu videonun burada sonuna geldik arkadaşlar.
Muhteşem.
Ee, bir dahaki videonun bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.